<laughs> Tanrım. Neden kimse beni anlamaya çalışmıyor, neden? Ne annem ne Neeti. Kimse beni düşünmüyor. Hepsi beni yanlış anlıyor. <laughs> Ne yapacağım? Onlara nasıl anlatacağım?
Büyükanne sen iyi misin? Ne diyorsun? Başımıza gelen onca şeyden ve Pari'yi hastanede zar zor durdurduktan sonra çocuğu düşürmemizi mi söylüyorsunuz? Bu çok yanlış.
Sana yanlış gelen bir şeyin gerçekten yanlış olmasına gerek yok. Dinle, Pari'nin çocuğunu düşürelim ve onu buradan sonsuza kadar gönderelim diyorum ben. Ondan sonra bu aileyle hiçbir ilgisi olmayan başka bir kız getiririz ve parasını verip razı ederiz. Bugünlerde böyle işleri parayla yapan bir sürü kadın var, biliyorsun. Benim köyde bir arkadaşım var. Onun gelini de aynı şeyi yaptı. Kız şehirde çalışıyor. Çoluk çocuk sahibi olacak zamanı yoktu. O yüzden onlar da para karşılığı bu işi hallettiler. Hem kadın çocuğun annesi kimdir bilmiyor, hem de anne çocuğun anne babası kimdir bilmiyor. Bu zamanda böyle işler kolay yapılıyor. Hatta yasal prosedürler bile var. Bana neden öyle bakıyorsun Pami? Köyden gelmiş olabilirim ama bütün dünyadan haberim var. Bak, sen benim gelinim sayılırsın, benim kızım sayılırsın. Bu dediklerimi iyi dinle kızım. Bırak Pari'nin sorunu Pari'nin olsun. Ona bir daha duygularınla oynama fırsatı verme sakın. Ve çocuk bir kere düştü mü, Pari sana bir daha zarar veremez ve sen de böyle ağlamazsın. Ağlayacak nedenin olmaz. Kalbin de bir daha böyle kırılmaz. Sonra gider başka bir kadın buluruz. Çocuğu o doğurur. Bu zamanda parayla her şeyi yaptırabilirsin Pami.
Peki bunu Neeti ile Sanju'ya nasıl açıklayacağımızı da hiç düşündün mü? Açıkçası bunu ben bile anlayamıyorum. Bana hiç doğru gelmiyor.
Peki, bir kere tökezleyip düştükten sonra dikkatli olmazsan yine düşersin. Sen de bir kere daha düşersin, Pari'nin çocuğu da düşer. Böyle basit bir şey bile anlayamıyorsan ben ne yapabilirim ki? O zaman onu yirmi dört saat gözünün önünden ayırma. Belki dışarı çıkar da çocuğu düşürür. Ya da çocuğu düşürmek için gider ilaç falan alır. Sonra pişman olup da büyük anne demişti ama onu dinlemedim deme. Büyük hata yaparsın. Hem zaten geç de olsa bu dediklerimi anlayacaksın. Ama o zaman her şey çoktan bitmiş olacak. Sence ben hiç ailemin zarar görmesini ister miyim? Ne yapayım, daha ne kadar anlatayım? Eğer anlamıyorsan senin kararın. Neyse, bundan sonrasını sen bilirsin.
Ben üzerime düşeni yaptım Pami. Ne demek istediğimi anladın. O kadar aptal değilsin. Ne de olsa köyün muhtarısın. O yüzden sana geldim çünkü doğru karar vereceğini biliyorum. Ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu sana kanıtladım.
Pari? Pari.
Abla, ben ben uyuyakalmışım.
Sana bakmaya geldim Pari. İyi misin sen? Kalk, kalk. Yavaş, yavaş. Gel otur. Lütfen ağlama Pari. Pari, başını öne eğme. Dik dur artık. Hem sen yanlış bir şey yapmadın ki başını öne eğmek zorunda değilsin. Pari, senin yaptığın şeyi sadece cesur olan biri yapabilir ve ben sana tamamen güveniyorum. Sen Neeti ile Sanju'nun çocuğuna asla zarar vermezsin. Sana güveniyorum.
Ama abla, herkes beni yanlış anlıyor. Hepsi benim suçlu olduğumu düşünüyor.
Suçlu sen değilsin, suçlu onlar. Sana güvenmeyerek hata ediyorlar. Şimdiye kadar hepsi sana güveniyordu. Ama yanlış anlaşılma yüzünden bütün düşünceleri değişti. Pari, senin suçlu olduğunu düşünenler şunu çok iyi anlamalılar. Söylesene, bu zamanda kaç kız çocuk sahip olmak istiyor? Çocuğu dokuz ay karnında taşımak kolay mı? Kimse göze alamıyor. Sonra çocukla kim ilgilenecek? Sen de çok iyi biliyorsun ki doğum sırasında çoğunlukla sorun çıkıyor. Bir sürü komplikasyon, duygu değişimleri, çocuğun durumu, kim bilir daha neler neler oluyor ve bir kadın anne olduğunda yanında kocası da oluyor Pari. Onunla ilgileniyor, ona bakıyor. Ama ama senin durumunda hiçbiri yok. Senin kocan yanında gibi görünse de aslında yanında değil. Ve sen onun mutluluğu için o kadar çok şey yaptın ki bu evlilikte diğer kadın sen oldun Pari. Sen hiç düşünmeden onun mutluluğu için öyle büyük bir karar verdin ki neden? Çünkü onu mutsuz görmek istemedin Pari. Ama söyle, karşılığında ne aldın ha? Ne aldın söyle? Aşağılanma, hakaret mi? Pari, bu başına gelenler hiç doğru değil. Pari, bence bütün bunlar bir tesadüf olamaz. Biri bütün bunları bilerek planladı ve uygulamaya koydu.
Ama abla, böyle bir şey, böyle bir şeyi kim yapabilir ki?
O kadarını bilmiyorum Pari ama bütün bunlar olurken büyük anneyle Niti'yi aralarında fısır fısır konuşurken gördüm. Ve hatta doktorla ilgili konuşurken büyük anne alelacele mutfağa gitti. Ve Niti'ye de ofisten telefon geldi. O da hemen peşinden mutfağa gitti.
Aa, ama abla, Niti'ye sık sık ofisten telefon geliyor.
Evet, geliyor olabilir Pari. Ama tam da büyük anne mutfağa gittiğinde gelmesi nasıl bir zamanlama? Ve Pari, ben de onların peşinden mutfağa gittiğimde ikisi de beni görünce şoke oldular. Pari, Niti'nin senin arkadaşın olduğunu biliyorum. O senin kardeşin sayılır belki. Ama nihayetinde o iyi olmayabilir. Bugün bütün olanlardan sonra, sana söylediklerinden sonra bir şey çok açık. O sana çok öfkeli.
Hayır abla, hayır. Benim Nitim, benim Nitim asla öyle şeyler yapmaz. Asla yapmaz.
İnan bana, ben de aynı şeye inanmak istiyorum. Ama sana yemin ederim Pari, beni iyi dinle. Çok dikkatli olmalısın ve her zaman tetikte ol. Özellikle de büyükannenin yanında. Pari, o senden hiç hoşlanmıyor. Ve ne var biliyor musun? Bü- büyük anne en çok Niti ile zaman geçiriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.